Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz ya? Böyle şeyler yaptım. Ee, burada string görevi vardı biliyorsunuz. Bunu bitirdim. Ondan sonra burada Lost Trinkets görevi var. Şu şunlardaki şunlarda crate'ler var. Onları toplayarak elde ediyoruz. Ha, şunlar. Barrel'lar daha doğrusu, crate'ler değil. Ee, ondan sonra ee, şurada exploration var. Burada rowing boat. Aa, kaldırmış. Ya. Aa, değiştirmişler lan. Eskiden ee, şeyle yapıyordun onu. Farklı bir item vardı. Onunla yapıyorduk. Ondan sonra White Barrel görevi var. Onlar da işte bunlardan çıkıyor. Onu buldum. Onu kırdığım zaman görev veriyor. Ee, o White Barrel'ları kırdıkça bu diving mask'ler falan çıkıyor. Hiç bunları craftlamıyoruz. Kendisi çıkıyor yani. Ee, başka bir şey yapmadım. Bu kadar. Şimdi devam edeceğiz. Sluice yapacağız şimdi. Ee, Auto Hammer yapmalı mıyım? Şimdi değil ama eninde sonunda. Yapacağım yani her türlü. Oak Sluice yapmam lazım şu anda. Oak Log ve Stick ve yapıyor. Önce muhtemelen bunu yapmamız gerekiyor. Ee, Sluice. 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 Ee, ham wood'um olmadığı için şuradan hemen bir şey bakmam lazım. Tamam. Ee, şeyi alıyor mu diye baktım. Benim hmm, neydi adı? Amına koyayım. Unuttum. Ha. Ekran kartından mı şey yapıyorum yoksa şeyden mi diye baktım. Integrated ekran kartından mı diye baktım. O yüzden sıkıntı kalmadı. Yetmez bu kadar bana. beş ne lan? beş tane odun olur. Hemen devam. Ee, burayı kazıp bir alan yapsam çok iyi olacak bir ara. Güzel bir alan yapsam çok iyi olacak daha doğrusu. <clears throat> İçin ve yaşam için. Oğlum niye kaldırdınız lan şeyi? Row. Neden yani ya? Ben gayet kullanıyordum onları. Gemi bu arada küçük kayık gemi. Ee, şimdi muhtemelen bu kadar bir süreliğine yetecek. Şöyle yapalım. Buradan bunu yapalım ve o silosumuz tamamdır. Ya, kusura bakmayın. Ee, stick ve string istiyorsun. Bum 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 ve tamamdır. İki bu görevi de bitirmiş bulunuyoruz. Buradan buna energy hopper çıktı. Sand, clay, cobblestone. Cobblestone'u buraya at. O gravel. Güzel. Sand. Dust çıkmadı mı hiç? Çıkmamış. Ee, bir şey var görevlerde. Manuel Pump isminde. Clay ya da water bucket istiyor. Tamam. Clay bucket ayarlayalım işte. Yani evet. Birkaç tane clay bucket ayarlayalım. Üç tane lazımdı zaten. Hemen gidelim bir clay bucket yapalım. Clay bucket yaptıktan sonra e, otomatik bir şekilde water elde edeceğiz. Shit. Dur şimdi bu ne istiyordu? Stone. O ara stone pişirelim birazcık. Ha, compressed cobblestone var <laughs> tabii ki. Ee, bu arada ha şu adalar var ya. Şöyle slime adaları. Onlardan birine gittim. Neredekine gittim? Hiç ha şuraya gittim sanırsam. Evet. Yo. Orada da kalmış. Ha yok yok. Yarısını aldım yarısını almadım. Ee, şunlara gittim. Ondan dolayı bu kadar slime ball'um var. Ve slime root sapling'im var. Ee, aa enchanted, Enchanted Golden Apple vermiş. Gayet iyi. Dört tane mi lazımdı onun için? Manuel pump üç tane lazım. Şöyle tık yapacağız. Buradan şunları al, bunu al. Bunlar çevriliyor mu? Aa. Yok, e, yok. Farklı bir şey.
Can sıkıcı bir durum ya, biliyor musunuz? Ee, şey her zaman daha iyidir. Neydi adı? Mini charcoal diye bir şey var. Onlar her zaman daha iyiler. Buraya şey ektim bu arada. Slime, Sky Slime saplingler için. Ee, dört ektim. Onların dörtünü ektim. Çünkü sadece onlar da yetişiyor onlar. Ve öyle. Şunlardan birini al buraya şey yap. Burada parrot spawn egg'imiz var. Bunu at, bunu at, bunu at. Tık tık. Tamam. Şey yapalım. Hemen buradan manuel pump yapıyoruz ve boom. Kısa. Bu bize oha mob masher mı? Güzel. Şimdi bunu niye yaptığımı göstereceğim. Sluice'u alalım, bunu alalım, bunu alalım. Ee, bu bize otomatik bir şekilde su sağlıyor. Su koyduğumuz zaman. Şöyle. Alamıyor. Bunu nasıl koyuyorduk ya, dur. Bunu anlatıyordur. Amazon support. Blow and push it from connected sluice. Şöyle koysam. Şu şekilde. Bunun işe başlaması mı gerekiyordu? Hayır. Aa, sluice'ların seviyeleri var. Muhtemelen ikinci seviye sluice yapmamı istiyorsun. Değil mi? Tempered jar yapmamız gerekecek. Falan filan. <clears throat> Iron ore. Iron ore değil ya. Dur. Bu direkt şeyde ısınıyor mu? <clears throat> Fırında ısınıyor muydu bu direkt ya? Pulverizer, induction smelter, washing.
Nasıl çağlıyordu ya? İşleniyordu. Hammer'la. Engineer's Hammer'a ihtiyacımız olacak falan. Tamam. Şunu al. Ee, buradan demir yapma görevimiz var zaten. sekiz ore elde ediyor. Şuradan hemen biraz clay. Onu aşağıya alabilir miyim ya? Direkt suyun yanına alacağım. Q'ya bastım yanlışlıkla ve Hı. Şuradan bir clay alacağız. Clay, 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 clay. Clay alıp daha ee, clay bucket yapacağız. İki tane yapma hakkımız var ama bir tane yapacağız. Çünkü ikiye gerek. Bum. Bum. Böyle çalışıyor bu arada. Sulusa su koyuyorsunuz. Ve kaç bucket alıyor bu? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Bu şekilde ore elde ediyoruz. Sülfür ve şey çıktı mesela. Iron çıktı. Sülfür ve coal çıkmıştı az önce. Iron da çıktı. Ha bu arada bu otomatik şey yapıyor. Sağ tıklamanıza gerek yok. Şu anda e, otomasyon sağlamaz asla. Çünkü heh, sonunda iron çıktı. Çünkü e, oak sluice kullanıyoruz. Otomasyonlar için iron sluice'a yükseltmemiz gerekiyor. Iron sluice'da yapmamız biraz meşakkatli. Iron'a ihtiyacımız var bir miktar ya. Ondan dolayı öyle. Neyden çıkarsın en fazla? otuz üç, elli dört, evet, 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 evet. En fazla. Neyi bitirdim ben? Neyin görevini bitirdim? sekiz Iron Chunk mı? Bir tane Iron Chunk'ım var. Ha, herhangi bir chunk mı? Evet. Gather eight ore. Tamamdır. Jar yapmamı isteyecek. Tempered jar yapmamı isteyecek. Tempered jar nasıl yapılıyordu? Cast iron. Yine iron'a ihtiyacımız var. Ondan dolayı şimdi değil.
Bunu ısıttığımız zaman bir in-, e, bir nugget çıkıyor bu arada. Başka bir şey yok. E, su bitti içindeki. Şuraya bir adet daha chest yapacağım. Çünkü amelelik sevmiyorum. Üstümde o kadar malzeme olduğu zaman boş boş şey yapıyor çünkü. Yer kaplıyor. Her, her seferinde oradan oraya oradan oraya gitmem gerekiyor. Hoşlanmıyorum ondan. Tık tık. Lan niye connectlenmedin? Lanet olsun <laughs> sana. Şöyle. Hı. Şimdi. Tık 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 tık. Sen geleceksin üstüme. Sen git. Var mı başka gidecek olan? Ha, sülfür var. Tamamdır. Devam. Bu biraz işte amelelik ilk başlarda. İleride biraz kolaylaşıyor işimiz. Çünkü eee, daha kaliteli şeylere geçiyoruz. Mesela bu ya da bu ya da bu. Şu zaten ayrı bir şey, direkt eee, enerjiyle çalışıyor gibi sanırım. S- Muhtemelen öyle olması lazım. Hadi lütfen artık bana Iron Chunk verir misin? Teşekkür ederim. Çünkü sekiz tane ihtiyacımız var. Şansımıza o kadardan daha üç tane çıktı. Aa, dört oldu. Hızlı yükseliyor bu sefer. Çok ilginç. Acilen hammer yapmamız gerekecek. Aa, grindstone var mıydı ya? Dur. Bakın grindstone ne istiyor? Iron. Bunları şununla yapacağız. Tamam. Quartz grindstone var. Ne istiyordun sen? Quartz. Tabii ki. Hiç aklıma gelmemişti. Certus Quartz kristale ihtiyacımız var. Bu neyden çıkıyor? Gold'dan çıkıyor. Evet. Yapamıyoruz. Peki şey bu. Bu da Iron Block'a ihtiyacı vardı sanırım. Evet. Yapamıyoruz. <laughs> O yüzden bekleyeceğiz.
Oğlum sakin olun lan. Buna kaç kova konuyor hiç hatırlamıyorum. Doldu. Devam. Şimdi bakalım ne mesaj geldi. Devam ki. Hadi. Hadi. Şunları üstümden atmam mantıklı olabilir. Arkamda değil. Sağ tarafta şu anda iş, inşaatçılar çalışıyor. Eğer sesi geliyorsa hayal edin. Hadi be, üç tane lazım ya. Aha yedi oldu. Kaldı iki. Su yenile. Daha yüksek seviye sluice ve her türlü daha yüksek seviye sluice'a ihtiyacımız var. Acı çekiyorum. I'm in pain. Please help me. Baba döktüm. Türkan Morty'den şey bu arada. Çok büyük acı içerisindeyim. Lütfen yardım edin. Güzel bir mesaj. <laughs> Lan iki tane kaldı. Hadi ver ya. Zamanımı kaybettiriyorsun bana. Bir sürü şey yapabilirim. Şansa bağlı şeylerden nefret ediyorum. Bak. yüzde elli dört çıkma şansı var. Bak yüz... Ha Iron beşteymiş lan o string nerede? yüzde kırk dört çıkma şansın var. Lan niye çıkmıyorsun? Çıkmış. Bir tane daha. Güzel. Kaldı bir. Çıktı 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 çıktı. Perfecto. Oo, bir tane daha çıktı. Hmm, that's cool. Mini kol yapabiliyoruz mu? Yok. <laughs> Mini kol yapabilmek istiyorum ya. Ee, am I have plank? Yes. Şu iki plank'i de al. Bu arada üstümdeki suit scuba suit şey yapabiliyoruz. Suyun altına buna daha az, daha fazla dayanabiliyoruz ama çok fazla da değil. Çok derine gidersek yine sıkıntı yaşıyoruz. Mesela ne almadık? <laughs> Tamam, sıkıntı yok. İçinde oksijen var diye muhtemelen.
Yine ama bir seviyeden daha aşağıya inersek instant death. Anında ölüyoruz. Direkt. Hiç böyle kaçma ihtimalimiz <laughs> olmadan. Müthiş. Değil mi? İlk cast iron nasıl yapılıyordu ya? Dur. Cast iron. Campfire'da pişirerek. Tamam, güzel. İyi. Kolay, basit. Birkaç şey daha... Ha evet. Glass yapılıyor. Tempered glass yapılıyor. Campfire'da pişirerek. Doğru. Doğru. Bu önceki bölümden biraz daha uzun olacak. Muhtemelen, çünkü çok fazla zaman kaybettik. Bu arada eee, eğer videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayalım. Zaten o şeyde girmiştir muhtemelen başta. Beğenin rızkını, çocuklarının rızkını sevmeye, <laughs> yemeye geliyorum. Iron Chunk istiyorum. Ha tamam. Tamam tamam. Kaç tane verdin? on beş tane. Yeah. Şimdi buradan kaç tane ihtiyacımız var? Bir tane var. sekiz. Oh yeah. Bu kadar mutlu olma sebebim e, bunları geri şu hale sokup işleyebiliyorum basit bir şekilde. <laughs> Acı çekmeyeceğim. Bu yüzden mutluyum. Ya Iron Sluice de e, Iron neydi lan? Aa, Iron Sluice yapmamız için daha fazla. Hadi pislikler. Hadi pislikler. Acaba önce Iron Sluice mu yapsak? Yapabiliyorken. Ama Iron Sluice'da bir şey yapamıyoruz ki. Iron Mesh lazım. Onun için de dört tane Iron'a ihtiyacımız var. Iron Sluice yerine e, daha hızlı bir şekilde Iron'ı işleyebilmeyi tercih ederim bu arada. Şöyle hemen bir bunu yapacağız.
Bir şeyler oluyordu. <laughs> Ona baktım. Şöyle hemen bir Engineer's Hammer yapıyoruz. Engineer's Hammer direkt mesela bunu dört tane ile bir ingot almamızı sağlayacak şu anda. Eskiden sekiz tane ingot, dokuz tane bir ingot alırken yarıdan daha aza düşüyor maliyetimiz. Allah'ın belası ne? Aha. <laughs> Ya Phantom'lar gelmez. Allah'ın belaları. Götümü ısırmayın. Hı. Sadece biraz daha <laughs> avradını s- Gravel bitti. Gravel bitti. Şurayı da bir, evet. Bir adet Iron Chunk. Hayırlı olsun. En azından düzelttiğimiz yerler var. Tam düzeldi. <laughs> En azından bir yere. Lan oğlum yeter lan. Lan yeter lan. Lan yeter, sizi öldürmekten yoruldum lan. Şu strawberry'leri yiyeceğim. Şimdi kaç adet chunk'ımız var? Başka iron chunk'ım yok mu? Ciddi misin? Bir tane var sadece. Aslanlar, ben bunu bölüm arasında yapacağım. Çünkü boşu boşuna vakit kaybetmeye gerek yok. Zaten yarım saat oldu. Hadi görüşürüz. Bay bay.